Merhaba, iki yetmiş üç sürümüyle birlikte bir bakım talebinin birden fazla bakım emrine bağlanması sağlanmıştır. Bakım yönetimi içinde yer alan bakım talepleri, aslında ürün içinde şu anda size gösterdiğim elimde iki tane bakım talebi mevcuttur ve bu bakım taleplerine de ait bakım emirleri oluşturulmuştur. Ama ürün içinde siz tekrar bakım emirleri diyerek referans talep numarasında bakım emri olan yeni bir talep, mevcut taleplerden bir tanesini tekrar seçerek ilgili bakım talebinin bilgilerinin aktarılmasını da sağlayarak ilerleyebilirsiniz. Bu sayede bakım talebi ilgili tamire bağlı olarak birden fazla bakım emriyle ilişkilendirilip raporlanabilmektedir. Bakım emri içinde seçilen talep bilgilerinin aktarılıp aktarılmaması kişi, e, kullanıcıya aittir. Aktarım sonrasında da aktarılan alanlar aslında edite kapanmamaktadır. Değişiklik yapılmasına izin vermektedir sistem. Bu şekilde yeni bir bakım emri oluşturulabilmektedir sistem üzerinde.